Merhaba arkadaşlar. Sevda Balaban Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Bugün efsane lezzetlerimden bir tanesi olan yeşil mercimekli bulgur pilavı yapacağım. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize. Evet, bugün efsane lezzetlerimden bir tanesi olan yeşil mercimekli bulgur pilavım, tane tane olan bulgur pilavım sizlerle paylaşmak istedim. Evet, o kadar güzel oldu ki yemeğe doyamıyorsunuz. Efsane diyorum. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Olmazsa olmazınız olsun. Gerçekten çok da faydalı, çok da vitaminli. Evet. Yanında turşunuzla, yanında ayranınızla birlikte şahane bir lezzet diyorum. İsterseniz yanına köfte de yapabilirsiniz, et de yapabilirsiniz. Akşam yemeklerinizde, öğlen yemeklerinizde tercih edebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Gerçekten evet. Elimin lezzetini bilmiyorsunuz ama efsane diyorum. O kadar netim. Evet. Öncelikle beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Evet, bakın. Yakından da size göstereyim. Nasıl tane tane tereyağlı, mis mis hala burnuma kokusu gelen efsane pilavlarımdan bir tanesini sizinle paylaşmak istedim. Bakın nasıl tane tane, görüyor musunuz? Yerken boğazınızdan kayıyor. O kadar güzel oldu. Maşallah diyelim. Evet. Şahane yeşil mercimekli bulgur pilavımız yemeğe hazır. Yapılışı için hemen size gösterelim. Yapılışına başlayalım. Bir çay bardağı kadar yeşil mercimeğimin üzerine bir miktar su koydum ve öncelikle haşlıyorum.
Bakın bir taşım kaynattım. Bir taşım kaynattım ve kenara aldım, süzdüm. Yapacağım tenceremin içine bir çorba kaşığı kadar sıvı yağı var. Bakın onu da göstereyim. Ve bir çorba kaşığı kadar tereyağı koydum. Sadece tereyağı koymayın, kesinlikle yanar. O yüzden sıvı yağ ile birazcık karıştırmanız gerekiyor. Evet, bir çorba kaşığı sıvı yağı ve bir çorba kaşığı kadar tereyağımı tencereme alıyorum ve tereyağın erimesini bekliyorum. Daha önceden dolaptan çıkardığımda tavuk suyum var. Onun da üzerine biraz sıcak su koydum. Yağım eriyene kadar zaten o da ısınarak çözülecektir. Kalıp şeklinde içine de koyacağım. Evet, bakın yağım çok güzel eridi. Üzerine yıkadığım, ben göz kararı yaptım ama siz isterseniz 2 bardak ya da 1,5 bardak diye hesap yapabilirsiniz. Evet, şöyle yıkadığım, çok güzel tertemiz yıkadığım bulgurlarımı erimiş tereyağıma koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bakın çok kolay. Bütçeyi hiç yormuyor. Çok da faydalı gerçekten. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, efsane lezzet diyorum. Üzerine baharatlarımızı koyalım. Nane, kekik, kırmızı pul biber ve tuz birer çay kaşığı kadar. Çok güzel tekrar karıştıralım. Evet, üzerine haşlamış olduğum yeşil mercimekleri koyuyorum. Bakın şu kadar zaten görüyorsunuz. Bol seviyorsanız daha da koyabilirsiniz tabii ki. Gerçekten yerken boğazınızdan kayıyor ve çok güzel oldu. Bakın şu görüntüye bakın. Şu güzel görüntüye bakın diyorum. Evet. Hemen üzerine buzluktan çıkardığım tavuk suyumu da koyayım.
Bu arada altını kıstım ben. Evet, bakın direkt boşaltıyorum. Yağım eriyene kadar sıcak su koydum üzerine. Hemencecik buzlu bir şekilde zaten atıyorum. Biraz kavurayım, karıştırayım çok güzel. Şu an altını tekrardan açtım. Biraz kavuruyorum. Ve üzerine kaynayan su koyacağım. Üzerine çıkacak kadar. Bakın çok güzel kavurdum. Kaynattığım suyu üzerine çıkacak kadar, bütün bulgurları kapatacak kadar koyuyorum. Şöyle bir karıştırayım. Koyduktan sonra yeterli olur mu olmaz mı? Kontrol edelim. Evet, bakın yeterli olacaktır. Tam üzerine kadar çıktı. Ağzını kapatıyorum. Ocağımın altını kısıyorum. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişireceğim. Bakın çok güzel göz göz oldu. Ocağımın altını kapattım. Üzerine bir havlu kağıt koyuyorum ve ağzını kapatarak dinlenmeye bırakıyorum. Ve sonuç, bakın efsane lezzetlerimden bir tanesi olan yeşil mercimekli bulgur pilavım tane tane o kadar güzel ki yemeğe doyamıyorsunuz. Yanına da bir ayran yaptım mı isterseniz çeşit olarak da köfte de kızartabilirsiniz. Çok şahane oluyor. Zaten bulgur pilavının yanında turşumuz olmazsa olmaz diyorum. Efsane lezzet diyorum. Evet. Tane tane olduğunu da birazdan zaten tekrar göreceksiniz. Çok şahane oldu gerçekten, çok da vitaminli. Beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi kalpten çok ama çok seviyorum. Evet, kendimizden kıymetlisi yok. Hiçbir şey içinde üzülmeye değmez. İyi ki varsınız diyorum. Güzel yorumlar bırakabilirsiniz. Er ya da geç mutlaka geri dönüş sağlıyorum.
Evet, bakın. Efsane lezzetli olan yeşil mercimekli bulgur pilavım sizlerle diyorum. Evet. Bakın nasıl güzel tane tane. Çok da şahane. Sevda Balaban mutfakta diyorum. Efsane kolay tariflerini sizlere sunmaya devam ediyor. Evet, iyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Güzel videolarımla, gezmeli videolarımla, efsane kolay lezzetlerimle olmazsa olmazınız olsun. Evet, güzel videolarımla görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, afiyet olsun.